iki bin yirmi altıda dünya nasıl değişecek? The Economist'in öngörüleriyle. Bugünlerde gazeteciler kahin gibi The Economist kapağı yorumluyor. Eray Özer'in T yirmi dört yazısında dediği gibi kapaktan değil de içerikten konuşalım. Ve içerik aslında gerçekten sarsıcı. İlk olarak A B D. A B D demokrasisi çok sert bir virajda yorumunu yapıyor. Dergi Amerika'nın iki yüz ellinci yılına girerken şöyle yazıyor. Amerika'nın geçmişi, bugünü, geleceği hiç olmadığı kadar sert şekilde tartışılacak. Yani iki bin yirmi altı seçimleri sadece bir seçim değil, Amerikan demokrasisinin de kaderi olacak. Ve ikinci olarak Çin. Çin ekonomide yavaşlıyor, sahada daha da hızlanıyor. Ekonomide sorun var. Bu da Çin'in deflasyonla, ekonomik yavaşlamayla, üretim fazlasıyla daha da fazla boğuşacağını gösteriyor. Jeopolitik alanda agresifleşiyor. Trump'ın önce Amerika yaklaşımı Çin için yeni oyun alanları açıyor ve önümüzdeki süreç bakalım ne gösterecek. Üçüncü olarak küresel ekonomi sessiz bir fırtına yaklaşıyor. The Economist'in en sert uyarısı şu: zengin ülkeler artık kazandıklarından çok daha fazlasını harcıyor. Bu da yeni bir borç krizi, tahvil sarsıntısı, hatta dolar üzerinde baskı anlamına geliyor. Türkiye bu fırtınada nerede duruyor? Tüm bu küresel dalgalanmaların ortasındaki en kritik soru aslında bu. Türkiye nerede duruyor? The Economist'in iki bin yirmi altı öngörüleri ve Orta Doğu için yaptığımız analiz sonucunda Türkiye-A B D ilişkilerinin yeniden tanımlanacak olduğunu söyleyebiliriz. Aslında A B D seçimleri ve NATO içi dengeler Türkiye'nin güvenlik politikasını doğrudan etkileyecektir. Ee, ikinci olarak fırsat kapısı haline gelebilir. Orta koridor, enerji hatları ve ticaret ağları Türkiye'yi Avrasya'nın merkezine taşıyabilir. Bu noktada Türkiye daha aktif rol alabilir. Ve üçüncü, Orta Doğu'da Türkiye'nin rolü artacak. Aslında demin de söylediğimiz gibi bölgesel aktörler daha dengeli bir rol üstlenmeli. Bu cümlenin satır arası çok net. Türkiye'nin masada kurucu aktörlerinden biri olabilir. iki bin yirmi altıya girerken Türkiye için soru şu: fırtınayı mı takip edeceğiz yoksa yön veren ülkelerden biri mi olacağız? Evet, bir de Orta Doğu'nun iki bin yirmi altı gerçeğine bakalım. Ateşkes barış mı demek? Bugün Orta Doğu gündemindeki en kritik gerçek aslında ateşkesin barış olup olmadığını konuşabilmek. Dün Abdullah Gül Project Syndicate'te bir yazı yayınladı ve bu temel koşulların hala karşılanmadığından bahsediyordu. Yani Gazze'de bir sessizlik olsa da bir, bu bir çözüm mü? Kalıcı barış için aslında üç önemli şart var. Bunlardan birincisi Filistin'in meşru siyasi otoriteye kavuşması, ikincisi ateşkesin politik bir plana dönüşmesi ve üçüncü olarak da bölgesel aktörlerin daha dengeli ve yapıcı bir rol üstlenmesi. Aksi halde bugünkü ateşkes sadece kısa bir nefes alma aralığı olarak yorumlanabilir ve dünya iki bin yirmi altıya doğru ilerlerken Orta Doğu'da bize yeniden şunu hatırlatıyor. Barış ancak cesur siyasi adımlarla kurulabilecektir. Önümüzdeki süreç ve sonuç iki bin yirmi altı sessiz ilerleyen ama dünyayı yeniden şekillendiren bir kırılma yılı olacak gibi gözüküyor. Güç dengeleri değişiyor, hem de sandığımızdan çok daha hızlı olacak.